Merhaba gençler. Bugün size e, en hızlı altın, kara iksir, pembe iksir, mor iksir neyse artık nasıl kasılır onu göstereceğim. Şimdi ordumuz şöyle bir şey. Bunu ordu için en azından bir e, belediye binası on bire geçmeniz lazım ki SİNSİ GOBLİN açılması lazım gençler. Ee, şimdiki. Yani şu Sinsi Goblin'in açık olması lazım. yirmi beş bin kara iksirle belediye binası on birde leveliniz yedi ise eğer ki laboratuvarda bunu rahat bir şekilde açabiliyorsunuz. Bunu açacaksın, tamam mı? Atlama büyülerini alacaksın abi. Şunları da bir sileyim. Ee, hepsine basayım bundan. Şu şekilde ee, yeterli olur ya bu iki yüz asker bu videomuzda bize. Şimdi önce kupanızı normal bir iki yüz üç yüz kupa yükseltirsiniz, misal olarak söylüyorum. Tamam mı? Bak şimdi köyleri gezeceksiniz bu şekilde. Toplayıcı dışarıda dolu olursa çok güzel bir şey. Dolu olmazsa dünyanın sonu değil. Yani her türlü siz altınıza bakacaksınız. Olmadı kara iksir mesela. Ben buradan belediye binasına kadar girerim mesela bu askerlerle. Şimdi mesela bak şurada kara iksir gördüm, tamam mı bak. Hemen gördün, alacaksın abi. Diğer kara iksir sondası nerede bunun? Bak şurada. Hop çoraklandık ya, bak şimdi iyi izleyin gençler, kara iksiri nasıl aşırıyorum. Bunu buraya attık atlamayı. Şuradan bir yerde bir boşluğu vardı. Bak şimdi. Gönderdim. Alamadınız mı lan hepsini? Alabilsek alalım ya. Bu şekilde babacım. Ah bak bak kaç. Al on K kara iksir. Tertemiz. Yani bu yöntemi bilmeyen var mı bilmiyorum ama abi çok nadir görüyorum ben bu şekilde Sinsi Goblin'e saldıran adam. Abi basacaksın buradan sürekli ya, sürekli ya. Direkt hatta şuradan da basabilirsin direkt biter bitmez. Sonuçta tek tip bir ordu olduğu için. Yani büyü olarak atlama, e, şey olarak da sadece neydi onun adı? Asker olarak da sadece bak şimdi. Bak ben bunu gördüm mü? Yani bak buralara koymuşsun tuzakta kanka. Ben hepsini aynı anda göndermem ki bu askerlerin. Bak şimdi. Yalnız şöyle bir güzellik de yapacağım şimdi bak burada iyi izleyin. Bunları buraya, bunları buraya atalım. Klan kalesini de alalım abi. Girin kardeşim.
Tamam şimdi bak. Onlar bir tur attı ya, hop arkasından bunu bastık, gönderdik. Yani Sinsi Goblin ya. Sinsi Goblin adamdır ya. Yetmedi mi al. Maksat şey, bir yıldız alalım da bonus da versin. Çünkü bonus vermesi gayet hoş. altı bin dokuz yüz tertemiz. Gerçi yüzde dokuz verdi de. <laughs> Normalde bonus çok yüksek veriyor. Oo. Buradan bize yıldız bonusu geldi. Bu da iyidir. Yani gençler bu. Bu kadar. Ya bu şekilde basacaksın, kasacaksın, atacaksın. Yani benim şu e, oyunda ganimet olarak kasarken en çok sıkıldığım belediye binası on. Yani belediye binası onda ganimet kasmak ölüm ya. Arada bizim Mahmut'un videosuna, işte hesabına giriyorum. Oradan dedim atayım matayım bir şeyler yapayım diye ama yok abi ya, belediye binası onda bebek ejder basacaksın da yıldırım atacaksın da. İstiyorsanız ona geçelim. Bak bu belediye binası on bir, on iki, on üçlerde bu şekilde sinsi goblinle çok hızlı kasabilirsiniz. Hemen Ahmut'un hesabına geçelim. Hadi oğlum. Heh. Şimdi ne basılı abi adamda? Ejder mejder. Hop burada bebek ejder güzel. İki saldırı da buradan atarız. Şimdi bak. Ejder saldırısı atacağız belediye binası. Onda ne için? Kara iksir gelsin. Sonuçta pembe iksir artık bu hesabın hiçbir işine yaramıyor. Çünkü pembe iksirli bir şey kalmamış. Bak çok güzel dışarıda toplayıcılar. Alalım ya, girelim buraya. Şimdi önce e, püskürtücüler nereye bakıyor? Biri bu tarafa bakıyor, diğeri bu tarafa bakıyor. Burası galiba müsait ya girmemiz için. Ama kara iksir almamız lazım. Kara iksir almak için buradan iki tane toplayıcı var. Alırız ya her türlü. Şimdi şu şekilde. Buradan kral kraliçeyi bırakıyorum. Yanlarına bir tane de ejder attım. Abi şu ortadan giriyoruz. Tamam mı? Mükemmel. Şimdi şöyle şurada. Ee, bu taraftan da şöyle şuraya atacağım. Güzel. Buradaki ejderleri atacağız. Şuraya bir dondurma atsak. Ne oldu lan? Şuraya bir dondurma daha atacağım. Kraliçenin özelliğine basacağız. Üçlendi ya. Üçlenmedi kanka. Ejderler ya abi, bu ejderlere bir Allah'ın kulu da beyin getirsin ya. Neyse sıkıntı yok. Dışarıdan dolaşmalar daha iyi benim için. Sonuçta bu klan saldırısı değil. Ganimet saldırısı olduğu için ganimeti cukka yapacağız şimdi. üç yüz kara iksir bıraktık. üç yüz kara iksir de hediyemiz olsun kardeşimize.
Üç yıldız alamayız ya. Şu hava savunması var ya, her, hepimizi keser. Dışarıdan isteyse kraliçe gider şeyi alır. Şu iksir toplayıcıyı da alır. seksen de oradan gelse pembe iksir. Duvar basarız. Yani. Alamazsınız değil mi? Aslında üçledik ha. Bak kraliçe vuracak kimse yok ki. <laughs> Bekleyelim mi üçlenmesini? Bekleyelim ya. Videomuzun süresi de olsun. <laughs> Bu videolarda on dakika muhabbeti var ya. on dakikamız da olsun abi. Onun da az canı kalmış zaten. Yani şimdi bak. Abi ne yapıyorsunuz ya? Kraliçe niye buraya duvara vurmaya başladı mesela? Yani şu belediye binasına gitmeye çalışıyor değil mi? Ben anlamadım ki abi. Şu duvarı kırsa daha iyi değil miydi ya? Bunu niye kırdı? Canı mı azdı acaba o duvarın? Canı az diye vurmuş olabilir oraya. Şöyle yüzde yüz üç yıldız. Yani bak. Ee, siz videodan tekrar tekrar sarın bakın gençler. O saldırı için kaç dakika uğraşmışız? Tamam mı? Aa, şey isteyelim buraya da. Yıldırım isteyelim.